Sevgili arkadaşlar, yeni mesleklerin ve disiplinlerin baş döndürücü bir hızla ortaya çıktığı, kimi zaman heyecan verici, kimi zaman da ürkütücü değişim ve dönüşümlerin yaşandığı bir çağdayız. İnsan yaşamı tarihin hiçbir döneminde bu denli karmaşık olmamış, zaman bu kadar hızlı akmamıştı. Fiziksel ve bilişsel yetilerimizin teknoloji yardımıyla artırılması, insandan insan ötesine doğru yapılan yolculuk, yani transhümanizm tartışmaları, genetik biliminin ulaştığı nokta ve karar süreçlerini yapay zekaya devreden insan. Tüm bu gelişmeler bize felsefenin omuzlaması gereken yükün artık eskisinden de fazla olduğunu gösteriyor. İçinde bulunduğumuz bu yeni dönemin gerekliliklerini müfredatına yansıtmış olan İstinye Üniversitesi Felsefe Bölümünde alacağınız eğitim, çağımızın felsefi soruları ve sorunlarıyla baş etmenizi sağlayacak eleştirel düşünme yeteneği kazandıracak şekilde tasarlandı. dört yıllık eğitiminiz boyunca felsefe tarihinde önemli uğrakları tanıyacak, felsefenin farklı alt disiplinlerine ilişkin derinlikli bilgi sahibi olacaksınız. Tüm bunların yanı sıra yapay zeka ve felsefi danışmanlık gibi son dönemde giderek önem kazanan alanlarla ilgili dersler de programımızın bir parçası olacak. Felsefe eğitiminin yanı sıra özellikle psikoloji başta olmak üzere farklı bölümlerle yan dal veya çift anadal yapma şansı elde edebileceksiniz. Tüm bu olanaklardan faydalanmak üzere sizleri İstinye Üniversitesi Felsefe Bölümüne davet ediyorum.